Tutun, tutun. Hocayı da tutun. Buraya kendini asar da. Karaca bu kayaların arasına sıkıştı. Bunu gören arkadaşlar ilçe jandarma garnizon komutanlığına haber verdiler. Komutan bizi aradı. Ben de Rize Kaçkar Dağcılık Kulübü'nden arkadaşlara haber verdim.
Geç, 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 geç. Tamam, tamam, tamam.
Tamam, güzel, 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 güzel. İndir yere. Tamam, tamam. Bir dakika. Tut ayakları, tut ayakları tut. Hadi bakalım, bırak, bırak, bırak. Bırak, gider o, gider o. Ha, yavaş la, yavaş. Tamam, bir şey yok.
KDRK adına yine bir faaliyeti başarıyla sonuçlandırdık. Bir hayat kurtarma faaliyetiydi. Bir karacanın hayatını kurtardık. Sporcularımız Sultan Beyaz ve Engin Fırat bu başarılı çalışmayı gerçekleştirdiler. Bir hayat kurtarmış olduk. İşte arama kurtarma dedikleri böyle bir şey. Neticede hayat kurtarıyorsun. KDRK olarak mutluyuz.